İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için video içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi sizler için hazırladığımız içeriklerimizi hem TeknoDestek YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan hem de web sitemiz üzerinden paylaşmaktayız. Bugünkü içerik konumuz oyunlarda Türkçe yama konusunda yaşayabileceğiniz tehditlerle alakalı. Bildiğiniz gibi oyunlarda İngilizce içerikli bir oyun var ise çevirmenler tarafından oyun incelenerek, oynanarak ve tamamen bitirilerek Türkçe yama dosyaları elde ediliyor. Fakat bu Türkçe yama dosyaları hem orijinal oyunlarda hem de lisanssız oyunlarda geçerli olduğu için belli tehditler barındırmaktadır. Bu tehditler malware virüsleri. Bildiğiniz gibi malware virüsleri de az tehditli sayılsa da bilgisayarımızda verilerimizin ele geçmesini sağlayan bir virüs türüdür. Bu virüs kullanıcının izni veya bilgisi olmadan bilgisayarın çalışma şeklini değiştiren, diğer dosyaların içinde gizlenmeye çalışan bir virüs türüdür ve kolay temizlenecek bir virüstür. Bu virüs aynı zamanda sistem hatalarının da meydana gelmesini sağlayan bir virüs türüdür. Bu durum bilgisayarınızın sonradan da düzelebilmesini etkileyecek bir durum olmasa da malware virüsleri maalesef ki verilerimizi mahveder ve kullanılmaz hale getirir. Bunun içine dosyalarımız, oyunlarımız, yedeklerimiz ve sistem dosyalarımız, kişisel verilerimiz de girmektedir. Kullanmamanızı tavsiye ederiz. Bu durum oyun keyfinizi belli açıdan düşürecek olsa bile verilerimizin gizliliği daha önemlidir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de dönüş yapabilirsiniz.